Selamun Aleyküm. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Dünya hayatınız nasıl gidiyor? Keyfiniz yerinde mi? Önce bir hal hatır sormak istedim. Çünkü inan, inanın şu anda en çok insanların e, özlemle duyduğu hal hatırlarının sorulması. Çünkü kimsenin durumu iyi değil. <clears throat> Maddi olarak iyi de olsa manevi olarak kimsenin durumu iyi değil. O yüzden öncelikle halinizi hatırını sormak istedim. Şimdi arkadaşlar e, bu videoyu niye yapıyorum sizlere? Biliyorsunuz her zaman video yapmıyorum ama e, sizlerden şöyle bir istirhamım olacak. Gerçekten Allah'a inanan, inanan kalplere söylüyorum bunu arkadaşlar. Şimdi yirmi beş sıfır bir'de biliyorsunuz gezegenler dizilimi oldu, bitti. Bu süreç bize neyi başlattı arkadaşlar? Bu süreç bütün inanan kalplerin kendisine çeki düzen vermesi gerektiğini gösteriyor. yirmi beş sıfır iki'de tamamlanma olacağını söylemiştim. Evet, bu tamamlanma olacak. Ee, bana göre bu süreç e, gezegenlerin hizalanması aynı zamanda Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın da rüyasıydı biliyorsunuz. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a da selam olsun bu arada. Onun rüyasıydı. Şimdi ben yaklaşık iki üç günden beri e, e, şöyle söyleyeyim, e, auramı temizlemek için e, su diyetine başladım. Sadece su içiyorum, hurma yiyorum. Bütün hayvansal gıdalar, işlenmiş gıdalar, süt ve süt ürünleri dahil olmak üzere hiçbirini, hatta un ve un mamulleri de buna dahil olmak üzere, şeker de dahil. Hiçbirini yemiyorum. Şu anda da brokoli yiyorum zaten. <clears throat> Sizlerden bunları yapmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Bu süreçte Ramazan ayı oruç bitimine kadar, zaten oruçlu olacağımız için e, her insan bunu yapsın. Çünkü ilahi adalet sistemi devreye girdiğini şu an hepinize anlatmak istiyorum. İlahi adalet sistemi devreye girdi. İnanan kalplere ilhamlar gelmeye başlayacak. Auranızı temizlerseniz, hayvansal yağlardan kendinizi, hayvansal yiyeceklerden kendinizi temizlerseniz, Ee, bunları sizlerden yapmanızı rica edeceğim. Canlarım, dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım, hepinizden bunu yapmanızı istiyorum. Ki e, imanınızı e, ve ruh bedeninizin sağlığınızı korunması açısından. Çünkü son zamanlarda havadan e, ilaçlanma bayağı bir arttı. Bugün İstanbul'da karbon monoksit gazının çok üst seviyede olduğunu söylediler. Yani mümkün mertebeden evden dışarı çıkmayın diyorlar yani. Bu da demek oluyor ki Türkiye'de zehirlenmeler, insanları zehirleyerek öldürmelerin dışında yediğimiz gıdaların e, onlara kadar bunun nüfuz etmesini istiyorlar. Biz dışarıdan bunları öldüremiyorsak yediklerinden, içtiklerinden, içtiğimiz içme sularına kadar hepsinin bundan nasibini alarak bir şekilde bize e, o gazı, o zehirli e, ürünü bize nakletmeye çalışıyorlar arkadaşlar. E, ayrıca sizlerden istediğim, tabii ki beni ister dinleyin, ister dinlemeyin, sizlere kalmış bir şey. E, kendi nefsiniz için ben bunları söylüyorum. Arkadaşlar, bunları yapın. Kendinize inanın çok sağlıklı, sıhhatli hissedeceksiniz ve ilahi adalet sisteminden gelecek olan ilhamları ve rüyalarınız daha netleşecek. E, epifiz bezine kadar hepsini çalıştırabileceksiniz bu şekilde. Bunları yaparsanız çok memnun olurum. Sonuçta ilahi adalet sistemi de artık devreye girdi. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın iki bin yirmi beş yılında muhtemelen çıkacağını, zuhur edeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi bu gezegenlerin hizalanması tamamen bu süreçte Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a gelecek olan ilhamların, ilimlerin kapısının açıldığını düşünüyorum. Bu süreçte e, Allah katında eğitim almaya başlayacaktır. E, dediğim gibi iki bin yirmi beş yılı dokuz enerjisini veriyor. Tamamlanma demektir. E, bu tamamlanma da bu sene tamamlanacaktır. Ama belki bir anda piyasaya çıkıp alayınızı yiyeceğim lan demeyebilir. Vaktini saatini bekler. Sonuçta Hazreti Mehdi Aleyhisselam Allah tarafından yönetilen bir insan. E, ilimleri hepsi verilir. Belki ilimleri zaten üzerinde mevcut. Onu biliyorum. Birçok ilmi üstünde mevcut ama şu anda ruhsatı yok. E, o ruhsata kadar da Rabbim beklettiğini biliyorum.
E, hiçbir canlı yayınlara katılmıyorum. Bildiklerimi de kendimde saklıyorum. Çünkü insanlar, herkes kendini çok fazla bilgiymiş statüsüne koyuyor. O yüzden pek fazla bir şey anlatmak istemiyorum. Ama e, sizlere de bu şekilde yaparsınız. Bu ilhamlardan, bu rüyalardan e, dili ve kalbi bir olan birçok insanda faydalanacağından bahsediyorum. Çünkü burada imanımız, kalbimizin bir olması gerekiyor. Mehdi Aleyhisselam'ın zamanında ona eğer bizler de görevliysek, ona yardım edeceksek, o kutlu kişiye Allah nasip ederse biz de imanımıza sahip çıkmamız lazım. Şimdi sabah bir arkadaşımız bana bir video gönderdi. E, TikTok'ta Kasap Kenan, Kasap Hasan mı öyle birisi varmış galiba. İsmini tam e, şey yapamadım, kusura bakmayın, özür dilerim. E, biraz önceki videosuna denk geldim. Bir alim, bir hocayla, hafız birisiyle e, bu konu hakkında tartışıyorlar. Şimdi o kardeşimiz doğruyu söylüyor. E, kasap kardeşimiz. Çünkü Allah hiçbir kuluna e, kalk boynuna ip dola, kendini intihar et, öldür demez. Yani hiçbir hadisin karşılığı bu olamaz arkadaşlar. Çünkü Allah kullarını gerçekten çok seviyor. İntiharı da zaten yasaklamıştır. Kur'an'da intihar asla e, benim verdiğim canı ben alırım diye özellikle bunun üstünü çiziyor. Bir kasap kardeşimiz de doğru söylüyor. Buradan onu tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Hadisleri gerçek manada insanlara anlattığı için. Ee, Allah kulunu incitmesine bile kıyamaz arkadaşlar. Emin olun yani. Zaten dil, din, ırk, mezhep diye bir şey de ayırmamış. Ben de rüyalarımda bana anlatılanlar Kur'an-ı Kerim'i tek mealinde veyahut da tüm kutsal kitapları rehber olarak dünyaya gönderdik dedi. Anlayana bilene rehber olarak göndermişler sonuçta. Rehber olmasındaki en büyük nedeni bizler onları okuyarak kendimize çeki düzen vermemiz. Lakin gördüğüm kadarıyla kasap kardeşimiz, ismini özür dilerim hatırlayamadım. Ee, şu anda da video açık olduğu için bakamıyorum. E, hakkısını, hakkını helal etsin. E, hadislerin gerçek manada anlatarak insanlara güzel bir yol, gerçek manasını anlattığı için ona ayrıca teşekkür ediyorum kardeşim. Çünkü gördüğüm kadarıyla şu anki meallerde insanları hep sapıtma olmuş. Şu an Ki Kur'an-ı Kerim'de e, kutsal kitapları kendi isteklerine göre, tağut sistemin isteğine göre mealler tamamen e, düzenlenmiş gibi olduğunu görüyorum, hissediyorum da. Şu anki mevcuttaki Kur'an-ı Kerim okuyan herhangi bir insan deist olabilir, ateist olabilir. Belki deistlerin ve ateistlerin şu anda e, çok fazla olmasının en büyük nedeni şu anki mevcuttaki Kur'an-ı Kerimlerin e, yanlış meal olarak insanlara aktarılmasından kaynaklandığını görüyorum. Şu anki Hasan kardeşimizin, kasap kardeşimizin anlattığına bakılırsa doğrusu kasap kardeşimizin söylediğidir. Dünya hayatında her şeyden, başına her şey gelebilir. Allah'tan başka kimseden korkma, yanına da Rabbini al, yoluna bak der. Çok şükür elhamdülillah benim de öyle bir korkum yok. Rabbimden başka hiç kimseden korkum yok. Dünya hayatının geçiciliğini, yaşadığım her şeyi Rabbimin vesilesiyle görüyorum. Bunları da sizlere ayrıca söylemek istedim. Sizler de kendinize bu şekilde çeki düzen verin. Gerçek manalarına bakın. Yolunuzu ona göre çizin arkadaşlar. Bu iki bin yirmi beş yılında dediğim gibi kendinize bir sayfa, yeniden bir sayfa çizerek tamamlanma sürecinde olduğumuz için tamamlamaya girin. Sadece Rabbimizden isteyin, kullardan istemeyin, kullara bel bağlamayın. Hiç kimseye de e, kendinizi ispatlamak için de uğraşmayın arkadaşlar. Habire bana yazıyorsun ben Mehdi'yim diye ama e, Hazreti Mehdi bir kişi. Onu da Rabbim belirlemiş. Vakti saati geldiğinde çıkacaktır. Ben Mehdi'yim diye kendini bana ispatlamanın bir anlamı yok. Gerçek Mehdi bunu ispatlamaya da gerek de duymaz zaten. İnsanlarla da işi yok. İnsanlar imanınızı kurtarın, Rabbinize iman edin diyecektir. Onun orduları da ben insan ordu, insanlardan oluşacağını hiçbir şekilde düşünmüyorum. O yüzden e, hiç kimse kimseye kendini ispatlamak için uğraşmasın. Vakti saatine kadar geldiğinde beklesin. İmanını devam ettirsin. Rabbine imanı, Rabbine güvensin, Rabbine inansın, Rabbine e, <clears throat> dualarını anlatmaya devam etsin, kendini ifade etmeye devam etsin. O yüzden bu tür tarzda bana mesajlar yazmayın. Kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. Kimsenin de umunu da kırmak istemiyorum. Ee, gerek yok bunlara arkadaşlar. İnanın, kendinize güvenin.
Rabbinize iman edin ve çeki düzen verin. Şu an en kral zengin dediğimiz insan bile inanılmaz derecede bir manevi huzursuzluğu var içerisinde. Sonuçta bunun zenginliği bu dünyada kalacak, öbür dünyaya hiçbir şey götüremeyecek. Vermiş olduğu umutlar, umut tacirliği, bana zamanında çok yaptıkları gibi, umut tacirliği had safhada olduğu için kendi yaptıklarının, tacirliğin bedelini ödeyecekler. Bunu bu kadar baştan söyleyeyim arkadaşlar. Hayırlı cumalar olsun. Rabbim her insanın duasını kabul etsin. Vatanım, milletim, ülkemi ve tüm İslam alemini korusun. Her canlının kalbinin niyetine göre her ne dileği ve duası varsa Rabbim katında kabul etsin. Hiçbir şeyi dünya şeyleri için kalbinizi birbirinizin kırmayın. Allah'a emanet olun. Diyete başlayın arkadaşlar. Hayvansal, özellikle hayvansal gıdalardan, un ve un mamullerinden hepsinden uzak durun. Auranızı temizleyin. Allah katında güzel bilgiler gelecek yakın bir zamanda. Buna kendinizi hazırlayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.